Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Skandal bir gelişmeyle karşınızdayız. Sadır Japarov liderliğindeki Bişkek yönetimi Türk Büyükelçimizi Dışişleri Bakanlığı'na çağırıp nota verdi. FETÖ'cü Orhan İnandı'nın ülkemize getirilmesi üzerine Türkiye Cumhuriyeti'nin Kırgızistan Büyükelçisi Sadık Doğan'ın bizzat bakanlığa çağrılıp nota ile uyarıldığı ifade ediliyor. Kırgız Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın 6 Temmuz 2021 tarihli basın açıklamasını görmektesiniz. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'un talimatıyla bu yılın 6 Temmuz'unda Türkiye Cumhuriyeti'nin Kırgızistan Cumhuriyeti olağanüstü ve tam yetkili Büyükelçisi Doğan, Kırgız Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Türk Diplomatik Misyonu Başkanı'na Kırgız Cumhuriyeti vatandaşı Orhan İnandı'nın tutuklanarak Türkiye Cumhuriyeti'ne teslim edilmesine yönelik Türk tarafının düzenlediği operasyonla ilgili nota verildi. Kırgız tarafı İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ve Uluslararası Medeni ve İnsan Hakları gibi gibi saçmalamışlar. FETÖ'cü için kullandığı cümleleri görmektesiniz. Kırgız tarafı Türk tarafını Orhan İnandı'yı Kırgız Cumhuriyeti'ne iade etmeye ve kendisine uygun muameleyi sağlamak ve uluslararası hukuk normlarına uygun olarak kendisine karşı gibi gibi gidiyor. Saçma açıklamaları okumaya gerek yok. Burada MİT'in yaptığı operasyona yönelik Kırgızistan'dan FETÖ'cülere destek gelmiş. Dün kanalımda bu operasyonla ilgili video yayınlamıştım. Burada aslında Kırgızistan'da FETÖ'nün ne kadar aktif olduğunu görüyoruz. Örneğin bir Kırgız vatandaşı hala bunların terörist olduğuna inanamıyorum şeklinde yorum yapmış. Bunun dışında çok sayıda yorum var. Yine Kırgızistan'da tabii ki de ülkemizi destekleyenler de var. Fakat maalesef çoğunluğunun FETÖ'cü olduğunu görmekteyiz. Burada görüldüğü gibi ismi görmektesiniz ve yazdıklarını. Bu şekilde çok sayıda yorum var. Siz de videodan bakabilirsiniz. Fakat tabii ki de destekleyenler de bulunmakta. Yine burada nasıl beyinleri yıkadıkları yazılmış. Ben Kırgızistanlıyım. Bu abiler tarafından okullarda okudum ve hep iyi şeyler öğrendim. Allah'a çok şükür. Bu okulları 25 sene önce açan abi gibi gibi gidiyor. Allah razı olsun demişler. Kırgızistan vatandaşlarının bizim ülkemizdeki darbe videolarını herhalde görmediklerini düşünüyoruz. Şöyle Türkçe'ye çevirelim. Bazılarını çevirmiyor. Görüldüğü gibi çok sayıda yorum bulunmakta. Yine hizmet devam edecek abim şeklinde yazılmış. Burada da görüldüğü gibi Kırgızistanlıların beynini yıkamışlar. Tabii ki de herkesi kastetmiyoruz. Vatansever insanlar da bulunmaktadır. Hoşça kalın.